İyi günler arkadaşlar. iki bin dört model e, E üç yüz yirmi C D I iki yüz on bir kasa. E, Bursa'dan çıkıyor ihaleye. Araç Bursa'da yirmi bir Mart e, iki bin yirmi dört on bir on beş de sona eriyor. beş yüz elli beş bin liradan çıkıyor ihaleye. yetmiş dört bin lira teminatı var. altı yüz kırk sekiz dokuz yüz altmış bir altı silindirli dizel motoru var. iki yüz bir beygir. üç yüz yetmiş beş bin dokuz yüz otuz iki. Araba çalışmıyor diyor. Anahtarı var. Araba çalışmıyor. Niye çalışmıyor bilmiyorum. Orada da yazmamışlar zaten. Ee, sonra izah edeceğim. yedi yüz yirmi iki altı yüz yirmi altı beş ileri otomatik vites. üç yüz elli üç boya kodu hidro gümüş diyor. Parameter direksiyon, kararan aynalar, koltuk yatıyor, arka koltuk içten içe yükleme imkanı. Ön koltuk kliması var, sunroof var. Far temizlemesi, bizenon far, avantgard donanım, arka perde var. Ee, bir on iki iki bin yirmi üçte gelmiş gümrüğe. Ufak tefek vuruklar, şeyler var ama fazla şey yok. Arkada çeki demiri var ama orijinal değil. O sonradan yapılmış. Ben baktım çünkü şeyinde yok. Orijinalinde gözükmüyor fabrika çıkışında. Döşemeleri iyi. Yalnız şimdi bu motor çalışmıyor. Arabanın genel durumu yani on üzerinden altı buçukluk falan bir araba. Araba güzel duruyor. Ee, yalnız işte motoru çalışmıyor. Motoru şimdi bunlar motor çalışmadığı zaman altı silindirli yani altı yüz kırk sekiz motor E üç yüz yirmi C D I. Yani orada yani ben komple motor yapılacağını tahmin etmiyorum ama yani piyasasına falan bir bakarsınız. Yani motor bile yapılsa yani en kötü yüz seksen yüz seksen iki yüz bin lira, yani o da kötü, bakarsınız motorda bir problem çıkmaz, yani düşük bir şeyle çıkar motorda, o zaman tabii düşer bunlar. Yani benim ortalama yüz elli yüz seksen bin e, masrafı var yani motor bile çıksa. Yani öyle e, tahminim var ama motor falan öyle çıkacağını sanmıyorum. Niye çalışmadığını da bilmiyorum ama işte dediğim gibi orada gördüğüm kadarıyla yağ kaçakları falan var çok. Ee, ne yaptılarsa artık şimdi buradan görmüyoruz yani oradan görebildiğimiz kadarıyla bu. Yani yüz seksen iki yüz civarı en babası yani masrafı taş patlasa, o vergiler falan hariç. İşte ona bakın beş yüz elli beş. Ee, otuz lirada vergisi olsa yani altı yüz lira, hiç kimse vurmasa yani altı yüz, e, iki yüz de o sekiz yüz. sekiz yüze böyle bir araba var mı yok mu ona bakmak lazım. Kilometresine bakılacak üç yüz yetmiş beş bin. E, buradakinin nesi oluyor? Trameri olmuyor. Genelde güzel araç, araçlar oluyor yani. E, şimdi böyle zaten hışır olanlar belli oluyor zaten. Tamam mı gençler? Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.